Ana. Bağır çağır da böyle durma, kurban olayım. Ana. Ne desen ne yapsan haklısın. Vur ana vur vur, rahatla vur.
Yapma kızım! Delenme! Sakin ol. Tamam, ağlama artık. Bebeğine bir zarar gelmesin.
Kızmadın mı bana?
Kalk hele kalk. Gel otur. Kızdım. Hem nasıl kızdım. Ama karnındaki bebeğe kıyamıyorum. Hele sen bir dur. Kırkı çıksın. O zaman ben seni bir ziyaret edeceğim. Hiç merak etme.
Affet beni ana. Kandırdı Cemal. Seviyorum seni dedi. Boşanacağım dedi.
Sen de inandın ha? Asaf kızım benim. A benim akılsız kızım. Ben sana kaç kere dedim değil mi? Bak seni gebe koydu, bir daha tanımadı değil mi? Sen o yılanı nasıl koynuna aldın ha akılsız kızım? Defalarca uyardım seni, defalarca. Evli adamla olmaz demedim mi kızım ha? Ama yok, sen hep kafanın tikine gittin. Hiç büyük sözü dinlemedin. Bizim de bir bildiğimiz vardı elbet ha?
Ana ne olur böyle konuşma. Çok utanıyorum zaten.
Tamam. Tamam ağlama. Bir çaresini bulacağız elbet.
Beni konaktan göndereceksin mi?
Yok, göndermeyeceğim. Şimdi iki canlısın sen. Ben seni bir başına koymam. İçimizde tutacağız. Kimseciklere hiçbir şey demeyeceğiz. Tamam mı anne? Tamam, ağlama artık.